Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Türkoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bu sene Nisan ayında ham fındığa Giresun yağlı fındığı aşıladık. Biz buna kakma oyma kalem aşısı tekniğiyle uyguladık biz bu aşıyı. Birazdan bu videonun sonuna e, devamı olarak bu aşıların nasıl yapıldığı ile ilgili de videoyu ekleyeceğim. Hem görmüş olursunuz. Bir tane de buraya çift kalem, yine yarma kalem aşısı tekniğiyle yaptık. Buraya İngiliz dilcikli aşı yaptık ama bu tutmamış. Şimdi bu ham fındığı aşılamanın avantajı çok hızlı gelişiyor ve bayağı fındık veriyor. Hemen yaptığımız senenin ertesi bir sonraki e, fındık sezonunda bayağı bir fındık veriyor. Şimdi geçen seneki yaptığım aşıları da göstereceğim. Bunun avantajlarından bahsedeyim. Şimdi e, normalde kendi Giresun yağlı şu ocak fındığı sistemlerimizde dallar, dalların çok aşırı uzun ömrü olmuyor. Zaten dipten gelen sürgünler sayesinde yenisi dipten çıkıp gençleştirme yapılıyor ama yaşlı dallarda, sağlam dallarda fındık daha çok oluyor her zaman. Şimdi bu ham fındıkta da bu şekilde yapacağız. Dipten gelen sürgünleri sürekli keseceğiz. Bunlardan bir ocakta iki üç tane kalem aşlayıp bir deneme amaçlı bir ocak yetiştireceğiz. Belki fındığı daha lezzetli olacak, belki olmayacak. Tabii bunun da testini yapmış olacağız. Yani denemeden bilemeyiz. Şimdi geçen seneki yaptığımız aşılara gideyim. Nasıl fındık vermiş hem onu görmüş oluruz. Yine burada da bu sene bir tane kalem aşısı yapmıştık. Onun da videosu var. Onu da koyacağım. Gayet güzel sürgün vermiş. Geçen sene de yapmıştım bu aşıyı da buradan domuz gelip geçtiği için sürekli kırmıştı. Şimdi burada görüldüğü gibi yarayı da güzel onarıyor. Şöyle netleyelim. Bir tane de fındığı var bunun. Şimdi bunda buna oyma aşı yapmıştık. Kakma aşı. Yarayı kapatmak üzere. Evet, şu fındığın güzelliğine bakın. bir, iki, üç, dört. dört tane burada vardı. iki tane de şu dalında vardı. Bunları dedim ki şöyle kestim, az önce koparttım. Keşke video çekip öyle koparsaydım. Şimdi bunlar biraz e, aslında bütün fındıkları almam lazım da bu sene aşıya güç, güç gitsin diye. Ama meyvesini merak ediyorum. Nasıl olacak kalitesi, tadı, aroması nasıl olacak? Onu merak ettiğim için bu sene koparmayacağım bunları. Ve sonucu sizlerle de paylaşacağım inşallah.
Şimdi videonun sonuna bu aşıları nasıl yaptım onların videosunu çek koyacağım. Siz de izlemiş ve öğrenmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Biz kalemlerimizi daha önceden almıştık. Mart ayında mı, Şubat'ta mı pek hatırlamıyorum. Strece sarmıştık. Uyanmamış yağlı fındık kalemleri bunlar. Şuraya da bir tane yapmıştık. Burada hayvanların geliş geçiş güzergahı olduğu için bunu ayırdı buradan. Kırmışlar. Buna tekrardan bir tane daha yapacağız. Ben ilerilere doğru birkaç tane yapacağım. Şimdi buna yine yarma kalem aşısı yapacağız. Uygun bir kalemi seçiyorum, ona uygun. Şu hemen hemen denk düşüyor. Kalemlerimiz gayet sağlıklı. Normalde bunlara aşı yapmanın şöyle bir dezavantajı var. Bunlar yine dipten yabani sürgün sürmeye devam edecek. Yine ham fındık olacak yani. Sadece biz öyle bir iki tane dalına denemeli, denemek için yaptık. Bakalım verimi normal bizim yağlı fındıktan fazla mı olacak? Hem de Ramazan'da vakit geçiriyoruz. Bu arada fındığın kalemi çok kolay açılıyor. Rahat bir şekilde işliyor. Sıkı değil. Güzel bir şekilde açılıyor. Su gibi. Şimdi bunu yerleştireceğiz. Şu otlar bozuyor iş.
Bunlarda toprak falan hiç kullanmadım geçen sene. yüzde yüz hepsi tuttu. Evet. Tamamdır. Şimdi bunu bu şekilde saracağız sıkıca. Sıkı sıkıya sardıkça oralar kapanıyor. Sıfıra sıfır oluyor. Tamamdır. Aşımız bitmiştir. Buraya yarma iki adet kalem aşısı yaptık fındığa. Şimdi buraya da biraz yüksekte ama oyma aşı yapmayı deneyeceğiz. Açımız da biraz bozuk ama. Tamam. Bu arada buraya da geçen sene mor dut aşısı yapmıştık. Geçen sene değil, evvelki sene pardon. İki senelik. Bu sene bayağı da bir meyvesi var. İri mor dut bu. Siyah değil. Beyaz da değil. Çok tatlı ve lezzetli bir dutu var bunun arkadaşlar. Şimdi ince bir kalemimiz var.
Kalemimizi şu derinlikte açacağız. Evet, bu şekilde. Biraz şu içten alacağız. Şurayı almadık. Evet, bu şekilde. Şuradan da göster. Tamamen sıfıra sıfır. Şu içeriği biraz fazla koyduk ama kalemimiz çok ince olduğu için ayarlayamadık. Olsun. Evet, sarmasını da yapıyoruz. Aşımız bitmiştir.